Canlarım merhabalar. Epistemoloji yani bilgi felsefesi ünitemizin içerisinde doğru bilginin imkanını reddeden görüşlere devam ediyoruz. Değineceğimiz görüşlerden bir tanesi rölativizm yani görecelilik demektir. Görecelilik kavramını görece kelimesinden ayırt edebilirsiniz. Hani günlük hayatta da bana göre farklı, sana göre farklı dediğimiz göre kökü var ya, oradan aklınızda tutabilirsiniz. Rölativizm görecelilik demektir. Görecelilikte en fazla karşımıza çıkan filozof Protagoras'tır. Protagoras e, paragraflarda çok fazla kullanılır. Bu yüzden de görecelilikle ilgili aklınızda tutmanızı istediğim en önemli konu doğru kişiden kişiye değişir. Mutlak bilgi yoktur. Doğru kişiden kişiye, toplumdan topluma, hatta aynı toplum içerisinde bile değişiklik gösterebilir. Biz bu anlayışa görecelilik yani rölativizm diyoruz. Eğer benim elim soğuksa ve ben bir kovaya e, elimi daldırıyorsam o su bana ılık ya da sıcak gelebilir. O yüzden relativistler her zaman e, mutlak bilginin olmadığını, doğru bilginin olmadığını ortaya koymuşlardır. Sorularda bu ana fikir üzerinden gelir. Kendinize dikkat edin.